Merhaba Konsolum takipçileri, ben Yiğit. Arkadaşlar öncelikle şu an yanımızda çılgın bir inşaat başladı ve işte o kazıcılar, kamyonlar, hua gel top dur ne yaptın falan adam ezdin gibi sesler gelirse şimdiden özür diliyorum. Şu an yapabilecek bir şeyim yok. İnşaatı durdurmaya gidersem beni döverler. Neyse. Şimdi bugün ne yapacağız abi? Bugün e, daha önceleri de yaptığım gibi e, hafta sonu liginin e, tots kartı ödüllü turnuvasını oynayacağız. Şu anda da ekranlarınızda bakın. Şu an ekranlarınızda Marquinhos doksanlık Marquinhos kartı hediyeli bir turnuva ve bu şu ana kadar Sigurdsson'u almıştık, Pulisic'i almıştık ve bu hani Marquinhos hepsinden daha kullanışlı bir kart. En azından kendim için söyleyebilirim. Ee, seksen bir hız, doksan dört defans ve doksanlık fiziğiyle hani muhteşem bir kart olduğunu gösteriyor ama benim kendi gördüğüm ve diğer insanlardan da duyduğum üzere tots kartlarının o reytinglerinde yazdığı kadar iyi oynamadığı görüşü hakim. Neyse, şu ana kadar iki maç yaptım. iki sıfır ve dört birlerle, dört birlik skorla yarı finaldeyim. iki maçım kaldı. İkisini de kazanırsak, e, alacağız kupayı ve kupayı derken Marquinhos'u alacağız. Kadrom aynı. Uzun zamandır oynadığım kadro. Evet, rakibim geldi yarı finalde. Bakalım alabilecek miyiz? Alamazsak zaten olaysız bir şekilde dağılacağız buradan. Güzel, hiçbir renkli kart barındırmayan bir İtalyan kadrosu. Acaba bu cuma ne gelecek? Ya İtalya ya İspanya. İspanya gelirse, e, hayalimdeki bir takımı kurmak istiyorum. Tabii bir Türkiye Ligi kadrom da var. Onu da göstereceğim yakında videosunu. Çok güzel geçti. Son. N'Golo Kante. Çok kötü. Çok kötü vurduk. Hızlı girdik. Böyle yara yara geldik soldan. Ama şut patates. Tabii açı da biraz kötüydü. Bak bak, kaçırma ona. Kaçırma ona. Bak önündeki topu almıyorsun. Mertens'e eyvahlar olsun. Abi koskoca kaç tane adamsınız. Adam Mertens'in önünü açtınız ya. Son. Florenzi. Florenzi yedi. Son. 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 Aa! Kendimde yanlış bir tercih yaptım ama orada. Ulan adamlara ne güzel pas atıyoruz. Top yani top kapmalarımız adama ikidir pas gidiyor. Pogba. Vardy. Son oraya değil be kardeşim. Sola kaç. Şu an çok sinirli başladım ya. Bilmiyorum yani hiç istediğim gibi olmuyor. Ay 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 ay. Zor bela, zor bela. Yani insane modunda oynuyormuş gibi. Son.
Aa. Lan. Lan vardı, indirdiler. Abi. Yani sinir krizi geçireceğim ben bu maç, belli oldu. At şu pası Allah aşkına, şu pası at kardeşim ya. Kabzımal olduk burada ya. Son, son orayı otobana çevirdi. At. Geri zekalı oyun ya. Geri zekalı bir oyunsun sen ya. Ya bu alelade nasıl kaçırıyorsun bunu ya? Hay Allah aşkına ya. Allah aşkına. Vur şuna vur. Vay arkadaş ya, kaleciyi yuvarladınız be. Son. Ama böyle bir şey olamaz yani. Bu kadar adilik olamaz yani. Gol olmasın diye mi oluyor? Bu ne lan? Geri zekalı var diye bak bekliyor ya. Ha, şimdi dümdüz geçti. Önünü açtınız. Çok güzel. Çok güzel. Yalnız o da atamadı. <laughs> Şu an güzel oldu. Hoşuma gitti. Tamam. Oğlum Kevin geçip koşamadı ya. Abi ölmüş takım ya. Hadi. Hadi. Abi yemin ediyorum koşmuyor. Hücumda koşmuyor takım. Ne defansta ne hücumda koşuyor ya. Aha gol bu. Gol bu. Allah seni kahretsin. Allah seni. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Ya saçma sapan bir ilk yarı. Hiçbir şekilde yani oyunu şu an insane modunda oynuyor gibiyim ya. Şunu at. Walker. At Vardy'nin önüne. Geri zekalı Vardy. Siktir git ya. Siktir git. Çıkaracağım bu haysiyetsizi ya. Allah seni kahretsin ya. Şimdi arkadaşlar. Hani ben bir tane Lemar çıkarmıştım ya. doksan birlik. Heh, onu forvete aldım. Hem onu da bir incelemiş oluruz. Bakalım Ronaldo kadar var mı kendi. Kendisi. Ortayı saldım. Hadi vur Pogba. Ay Pogba değil o son. Ulan yine bir korner kullandık bak. Kullanmayaydım daha iyiydi. Allah sizi kahretmesin. Lemar. Lemar bu işi sen yaparsın. Ya hoca buna kırmızı kart vermezsen adam değilsin. Ya kart bile vermedi. Senin haysiyetini. Hadi son. Hadi son, çıldırt bizi. Aha. Allah Allah. Koş oğlum koş. Ya bu kadar boş defans, bu kadar kötü defans yapan adama şu an yedi tane gol atmam lazımdı. Offside yok. At artık. At artık ya. Sonunda ya. Bunu atsaydınız böyle kafayla girecektim ekrana. Ayıptır ya. Ya yedinciye falan gol atmam lazımdı. Abart.
Pogba. Koşsana Pogba. Kaçsana Pogba. Lemar kaçtı. Değil Lemar değil Mane. Hepsi birbirine benziyor ilerideki adamlar. Oo süper. Lemar. Allah'ına kurban. Allah'ına kurban Lemar. Büyük adammışsın. Sana doksan reytingi veren helal olsun. dört dakikada bitirdin işi. Rage Quit mi geliyor? Evet. Rage Quit geldi. Çok ağladık, sızladık ama galibiyet geldi. Lemar, öpüyorum seni bebeğim. Şimdi final maçına çıkacağız. Marquinhos için. Ee, şu ana kadarki kartların en iyisi olduğunu söyleyebilirim bedava verilen kartlarda. Hadi bakalım kim gelecek? Evet, finaldeki rakibim geldi. İnşallah güçsüzdür diyorum. Kim bu? Yani böyle full renkli görünce bir de korktum. İleride seksen dokuz Mertens, seksen sekiz Icardi, Dybala, Hams iyi geldi. Hepsi kısa, hepsi hızlı. Bu maçı kazanmanın tek bir formülü var. O da defansif oynamak. Rakibi savunmada kalabalık karşılamak. Şu an bir şey söyleyeceğim ama gerçekten o kadar ağır ki oyuncularım. Bravo Kevin. Oha, Abate kendinden geçti. Hiçbir şey de yapmadım. Abi, abi, abi. Ah geçse şu an bir sıfır öndeydik. Nainggolan. At gibi koşuyor. At gibi. Oğlum niye bakıyorsun Walker? Mertens geçti içeri. Süper. Mane. Ya oyuncular o kadar oynatmak zor ki. Yani şu an hani isterdim. Burada hani olun bir şu al kardeşim şu kolla bir pas at demek isterdim. Yani tır çevirsem daha kolay dönerler. Solda oyun, Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin Vardy. Heh, golü yedirdin Vardy. Şerefsiz Vardy. Ay atamadı. Atamadı. Şu ilk yarı bitsin Vardy'yi direkt çıkaracağım. Vardy'yi hep sövüyorum biliyorum ama yani atıyor da genelde atıyor. Şimdi kamera çekiyoruz diye utanıyor olabilir.
This is how this team can play. Sustained.
Vardy topu kaybetmeden pasını attı.
Just a risk that they
Tekrar Vardy. Allah'ım çok ağır oyuncular. Kante gol! Pas atacağım zannetti. Pas atacağımı zannetti. Koşu yolumu kapatmaya çalıştım ama önüm açıktı. Kante attık bir sıfır. Dream Team karşısında bir sıfır. Şimdi baskıyı daha da artacak. Oo, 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 oo. Çok tehlikeli yerde kaybettim. Biraz yavaşlatmam lazım. Yavaşlat. Bravo Kante. Bravo Kante. Bu maç sen oynuyorsun. Bu maç sen büyük bir adamlık yapıyorsun. Koşu yoluna doğru Vardy. Vardy adamsın. Vardy. Vardy çalımını attı derken Vardy. <laughs> Vardy'liğini yaptı. Top kaybetti.
Şöyle bir ön direğe keselim. Ön direkte de hiç kimse yok. Neyse en azından kontra yemeyeceğiz. Hiçbir şey yok hoca. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
He should come out, Alan, now, and it's, it's the midfield player who's going on.
İkinci yarıya başladık. Son kırk beş dakika. Bir gol beni çok rahatlatacak. Yani rakip şu an
Confidence, really.
çok etkili değil. Ama çok etkili oyuncuları var.
This is an exercise in patience.
Oğlum kapatın önünü. Kapatın önünü. Yani yürüyerek çalım attı. Yürüyerek ceza sahama girdi. Ve en tehlikeli pozisyonuydu. Mane. Süper. Pogba oradan gider. Pogba oradan gider. Abi bu faul. Aa, tamam oynat Uğur'cum. Oynat Uğur'cum. Hiçbir şey yok. Son iki oldu. Gel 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 gel. İki oldu. Son attı. Mutlu son yakın mı? Mutlu son yakın mı? Böyle kötü espri yapayım mı? Mertens. Kapatın önünü. Bak şimdi gollerin arkasını tehlikeli oluyor yani. Bak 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 bak. Kapat kapat. Pas atacak. Bak pas atacak. Pas atacak. Attırmayın. Attırmayın ya. Yani şu go- yenilen golün ardından öyle bir şey geliyor ki bak. Bak şimdi. Al. Al abi yedik yani. Yedik yani. Ama olacağı belli. Olacağı belli. Neyse konuşamayacağım. Artık ağlıyorum. Kyle Walker. Hadi bir tane daha da biz atalım. Kevin. Vardy. Sana çok küfür ettim. Çok hakaret ettim ama bu golle bu golle gönlümü aldım. Tamam şimdi kapanın abi. Şu on beş dakika iyi kapanmak lazım. Kapanmak lazım ve top çevirmek lazım. O kadar da top çevirelim demedim kardeş. Şu an kalecilerin böyle kilidi açıldı ya. Unlock yani. Defanslar unlock. Oo çalımlar falan. Kapanın abi. Aa, ya bomboş adam sen Icardi'nin üstüne atıyor. Al şunu kale. Oyuncu değişikliği yapacak olmaz. Böyle olmaz. Yani şu an tamamen oyun mallaştı. Şuraya Guaye'yi alacağım. Guaye. Vardy'yi tutacağım. Mane'yi çıkardım. Lemar'ı aldım. Bu Bunu yapmam lazımdı. İzleyenlerden çok özür diliyorum zaten. O kırmızı kart değil lan bu. Sarı kart bu. Ulan Guaye'yi alamadan kırmızı kart gördük. Allah kahretsin ya. Şu an öyle bir geliyorlar ki. Bak şimdi, bak şimdi. Al onu, al onu. Mane'yi çıkarıyorum. Guaye'yi alacağım <laughs> ikinci kere. İkinci kere. <sighs> Şimdi bir de Vardy'yi çıkaracağım. Vardy, e, Coutinho'yu aldım. Coutinho'yu da sonla tutacağım. Yer değiştireceğim. Coutinho'nun ileride top tutmasını istiyorum. Aha.
Block there. Cross coming
Son.
Good position.
Son, bitir bu işi kardeşim.
This teammate.
Bak işte geri zekalılık böyle bir şey. Bu benim yüzde yüz mallığım yani. Orada artistik denerken. Oğlum çıkar şunu. Oğlum içeri, ilerideki üçlü geri gelmiyor. Kafayı yemişler. Bitir abi. Bitir A K. Bitir A K. Vay arkadaş Koulibaly.
Coming, cut it out.
Oğlum hiçbir şey yok. <laughs> Neyse. Neyse bitti ya. Vallahi çok sinir oldum. Gerçekten o kadar yavaş ve o kadar ağır ki. Yani oynayamıyorsunuz. Bilmiyorum. Sizde de oluyor mu? Lütfen yazın yani. Bir tek bana mı oluyor şu? Mesela bazı maç o kadar hızlı ve atik paslaşıyorsunuz ve şu an oynadığım maç gibi bazen de adamı döndürüyorum, böyle kontrol ediyorum falan, bir şeyler olmuyor, dönmüyor. Neyse, şampiyonluk bizim, kupa bizim. Gene aldık bedava oyuncumuzu. Bedavaya bayılırım. Bunu söylemiştim. Bir de Marquinhos gelsin. He, oh en güzelinden. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen like butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Adamsınız, eyvallah.